Şimdi ben etnik olarak Türk'üm diyenlere hayret ediyorum. Çünkü Osmanlı'nın daha imparatorluk kurmadan önce Orhan Bey döneminde hep gayrimüslim kadınlarla evlendiklerini biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet mesela. Fatih Sultan Mehmet'in annesi Rum'du. Bugün tüm kiliseleri çok şükür cami yaptık. Ayasofya başta olmak üzere. Topkapı Sarayı'nın sınırları içinde bir kilise vardı. O kilise hala kilise olmakta devam eder. Adı Aya İrini'dir. Bunun sebebi de Fatih'in annesinin özel kilisesi olmasıdır. Ne şeyden bahsediyoruz biz, ne etnik bakımdan Türk olmaktan bahsediyoruz Allah aşkına. Buraya birkaç bin kişi gelip 1071 yılında bugün 85 milyon olan insanların burada kendilerinden önce yaşamakta olan insanlarla karışmadan 85 milyon olmaları mümkün mü? Türkler buraya 1071 yılında geldiklerinde burada Anadolu'da otokton olarak, yani buranın da doğmuş, burada yaşamakta olan halklar var. Ermeniler, Rumlar, Kürtler, Araplar, Süryaniler. Bütün bunlarla karıştı. Osmanlı İmparatorluğu da bugünün 85 milyonuna geldi. Etnisite bakımından Türk'ten bahsediyoruz Allah aşkına.